Herkese merhabalar, iyi bayramlar diliyorum sevdiklerinizle, ailenizle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ama biraz buruk bir şekilde tabii ki söylüyorum bunu. E, çünkü bayram emeklilere hakikaten de çok iyi bir şekilde gelmedi. En azından, en azından bayramdan önce emekli maaşlarının ödenmesini bekliyorlardı. Ancak iktidar bunu da yapmadı ne yazık ki emeklilere ve emekliler bir bayramı daha çok zor şartlarda e, geçirmek zorunda kaldılar. E, bir de üstüne bugün bayram günü emeklilere bir kötü haber, bir kötü açıklama geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın belki de en net şekilde emeklilerle ilgili, asgari ücretle ilgili ne düşündüğünü, ne yapacağını ya da ne yapmayacaklarını e, açıkçası net bir şekilde ortaya koyan bir açıklama. Şimdi bu açıklamayı paylaşacağım sizlerle ama e, öncelikle diyorum ya hani emeklilerin zaten bu kadar zor durumunda bir nebze olsun en azından Temmuz ayında enflasyon farkı, TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı verilecek ama bir umut vardı emeklilerde. Çünkü hakikaten de artık yaşanacak durumda, yaşayacak durumda değil emekliler aldıkları maaşlardan. O yüzden de hani Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten ya da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan biraz olsun insafa gelmelerini bekliyorduk. Bütün faturayı, ekonominin bütün faturasını emekliye kesen, asgari ücretliye kesen iktidardan en azından Temmuz ayında küçük de olsa işte enflasyon farkı üzerine bir ek zam ya da işte iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira ne kadarsa biraz olsun rahat nefes almalarını sağlayacak emeklilerin bir refah payı ya da ek bir zam. Bununla ilgili bütün açıklamalara rağmen emeklilerde biraz olsun umut vardı. Dediğim gibi biraz böyle insafa geleceğini düşünüyorduk iktidarın açıkçası. Ancak bugün yapılan, hem de bayram günü bugün yapılan açıklama maalesef tamamen bu umutları da yok etti, soldurdu. E, hatta sadece Temmuz ayı ile ilgili de değil arkadaşlar. Temmuz ayından sonrasını da belki içeren ve e, emekliyi daha büyük bir yoksulluğa, daha büyük bir sefalete götürücü, götürüleceğinin işaretini veren bir açıklamaydı. Şimdi bu açıklamayı paylaşacağım. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en net ve somut bir şekilde emeklilerle ilgili ne düşündüğünü bir izleyelim. Ondan sonrasında değerlendirelim birlikte.
Dönüşünde uçakta bir takım açıklamalar oldu. C H P'ye yaptığı iadeyi ziyaret üzerinden bir takım açıklamalarda bulundu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Sayın
Hemen paylaşıyorum.
Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la bir görüşme yaptınız ve bu görüşmeden ve sizden işçiler ve emekliler çok umutlu. Bu görüşmede asgari ücrete ve emekli maaşına zam konusu konuşuldu mu? Bir zam gelecek mi?
Konuşuldu ama bu konuda umutlu olabileceğimiz bir işaret almadığımı ifade etmeliyim. Emekliye zaten geçen sene enflasyon TÜİK'e göre bile yüzde seksen iken yüzde otuz üç zam verildi. Yani emekli yüzde elli yoksullaştırıldı. Şimdi de yeniden enflasyonun altında bir zam yapılacağı ve hatta asgari ücrete hiç zam yapılamayacağı izlenimini aldım ben. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Eğer böyle olursa susamayız. Normalleşme bu değil. Normalleşme yıllardır tartışan siyasetçilerin birbirine laf söylememesi değil, yıllardır hakkını alamayanların hakkını alması sonucunu doğurmalıdır. Normalleşme olacaksa bu emekliden ve emekçiden başlamalıdır. Çiftçiden ve esnaftan başlamalıdır. Onların yüzü gülmeden bizim yüzümüz gülmez. Eğer asgari ücrete zam yapmazlarsa bu konuda her platformda mücadele ederiz. En son sokaklara dökülürüz, meydanları doldururuz, en sert tepkiyi gösteririz. Asgari ücrete zam yapmayan asla ve asla bu memlekette hükümet ediyorum, iktidarım demesin. Size bu yetki asgari ücretliyi ezmek için, emekliyi aç bırakmak için verilmedi.
Evet, Özgür Özel'in açıklaması böyle. Özgür Özel, e, geç, şimdi bakın e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hepinizin de bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi ile yakınlaşması, Özgür Özel'le yakınlaşması, bir işte tırnak içinde normalleşme ve yumuşama sürecine girmesi hepinizin de çok net bir şekilde bildiği üzere e, anayasayı değiştirmek, anayasayı değiştirmek için de e, Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğini almak. Ancak Özgür Özel geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nden açıklama geldi biliyorsunuz ve e, şu net bir şekilde söylendi. Asgari ücretliye, emekliye bir zam yapılmadan e, hiçbir şey konuşulmaz, konuşulması da gerekmez. Özgür Özel bunu tekrarlıyor. Sokaklara dökülürüz, meydanlara ineriz. Bu e, emekli ve asgari ücretliye zam yap- yapılmadan biz susmayacağız diyor. E, tabii önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani Özgür Özel'in bu e, açıklaması önemli, kıymetli. E, her şekilde sokaklara, meydanlara inmek e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı çünkü rahatsız edecektir, iktidarı rahatsız edecektir gelen tepkiler. Bu, ve bu tepkiler doğrultusunda belki de e, yine bir umutla e, belki de Temmuz ayında emeklilere hakkını, haklarını asgari ücretliye yine vermek durumunda e, kalacaklardır. Yine Özgür Özel'in bir kısa bir açıklaması daha var devamında. Bunu da sizlerle paylaşayım hemen.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yurt dışı dönüşünde uçakta bir takım açıklamaları oldu. C H P'ye yaptığı iadeyi ziyaret üzerinden bir takım açıklamalarda bulundu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Sayın Cumhurbaşkanı'na biz ziyarette bulunmuştuk. Elbette hepimiz her konuda aynı düşünmeyeceğiz ama müzakere ettik, görüş alışverişinde bulunduk. Kendisi de bu ziyaretten sonra iadeyi ziyarette bulunacağını söyledi. Arada geçen beş haftalık sürece Türkiye'de insanlar normalleşme dediler, siyasette yumuşama var dediler ve bundan herkes memnun oldu. Bundan Sayın Bahçeli de memnun olmuştu ama Bahçeli'nin partisindeki belli odaklar bundan rahatsız oldular. Olur olmaz hakaretlerde bulundular, tehditlerde bulundular, halen bulunuyorlar. O gerilim ortamında Sayın Bahçeli'nin bazı değerlendirmeleri oldu. Ben bir kez daha ifade etmek isterim ki ben kimse istiyor diye kavga edecek, gerilim yaratacak değilim. Benim işim gerilim yaratmak değil. Şu anda mağdur olan, mazlum olan, yoksul olan, işsiz olan, aç olan, ürünü para etmeyen insanların derdine deva olabilmek için onların sorunlarını dile getirmek. Sayın Cumhurbaşkanı dün uçakta demiş ki herhalde iadeyi ziyaretimizi hazmedemeyenler oldu. Herhalde bunu yine kendi ittifak ortağına söylüyor. Burada sorun şu ki Cumhur İttifakı'nın ortakları bizim üzerimizden iletişim kuruyorlar. Ramazan ve Kurban bayramlarında yaptığımız gibi lütfen birebir iletişim kursunlar. İyi söz de söyleyeceklerse birbirlerine söylesinler. Kötü söz söyleyeceklerse de birbirine söylesinler. Biri benim üzerimden öbürüne mesaj yolluyor. Efendim siz ittifak ortağı olun, biz yokuz, ihtiyaç olursa buradayız diyor. Öbürü de dönüyor, bu ziyareti hazmedemeyenler var diyor. Bizim üzerimizden konuşmasınlar, birbirleriyle konuşsunlar. Zaten bugüne kadar çok iyi anlaşıyorlardı. Bundan sonra da iyi anlaşmaya devam ederler. Buradaki sorun şu ki onların birlikteliği maalesef memlekete işsizlik, yoksulluk getirdi. Yoksa onlar iyi geçinsinler, birlikte olsunlar, onların birlikteliğine laf eden yok. Ama bu birliktelik açlık, yoksulluk, sefalet ve işsizlik üretiyorsa sorun burada. Ben bu sorunları çözmenin derdindeyim.
Evet, gerçekten de önemli açıklamalar. E, bu bugüne kadar Özgür Özel'in gösterdiği yumuşama ve işte normal normalleşme tavrının tersine e, dönmüş gibi gözüküyor bazı şeyler Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında, ki bunun sebebi olarak Özgür Özel asgari ücret, emeklilik, işte emekliler, e, işsizler, yoksulluk, çiftçiler bunları öne sürüyor. Öncelikle bunların çözülmesi gerekiyor diyor. Hakikaten de dediğim gibi kıymetli açıklamalar ve bundan sonra aslında bayramdan sonra e, ve Temmuz ayında eğer asgari ücrete, emeklilere zam yapılmazsa, bir ek zam yapılmazsa Özgür Özel'in tavrı e, çok daha önem kazanmış olacak. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasayı değiştirmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğine ihtiyacı var. E, bakalım bundan sonraki adımlar, hamleler karşılıklı olarak ne olacak? Ama e, burada Özgür Özel'in bunları öne çıkarması, vatandaşın sorunlarını öne çıkarması son derece önemli. Biz de takip ediyor olacağız. Yine canlı yayınlarımızla, hafta içi canlı yayınlarımızla, videolarla, haberlerle en sıcak gelişmeleri, doğru bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
E T V Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Her şeye rağmen, her şeye rağmen sağlıklı, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere.